Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Egg Wars yani yumurta savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir an Egg Wars desem yumurta savaşlarım desem şaşırdım, orada bir duraksama oldu arkadaşlar. Şu parlaklık falan artık. Hop hop lan, ha tamam, son anda galiba aldım. Hop bir saniye, tamam. Kitimizi aldık arkadaşlar, unutuyordum neredeyse. Normal item, normal can, tamam gayet güzel. Şurayı bir açın lan, gözünüzü seveyim gençler. Şurayı bir aç oğlum. Bak AFK kalma, gözünü sevdiğim, en gıcık olduğum şey. Heh tamam. 10 tane alıp diğer tarafa açacağım. Bunlar nereye gitti ya? Bir saniye bekle koçum. 10 tane kal. Sen buradan kasıl, ben de şuradan şuraya açayım. İki taraflı çalışalım. Arkadaşlar Egg Wars maceralarımıza devam ediyoruz. Seviyorsunuz Egg Wars'u biliyorum. Güzel like'lar atıyorsunuz arkadaşlar. Like atmaya devam ederseniz ben de 2 güne bir, gerekirse her gün Egg Wars atmaya çalışırım yani elimden geldiğince. Siz sevdiğiniz derecede arkadaşlar. Sevdiğiniz derecede nedir ya? Sevdiğiniz sürece. Heh. Dereceyle sürece. Ya neyse ya. Boşver kardeş. Şimdi arkadaşlar biz yine her zaman gibi green takımıyız. Herkes 4. Oha, herkes 4 kişi değil. Blue ile biz 4 kişiyiz. Red 3 kişi. Yellow 2 kişi. Bu gayet hoş bir haber. Şimdi kendime bir tane kazma, bir tane balta, ekmek diyorum, yemek ve şey alacağım. Adı nedir onun? Blok alacağım, gideceğim abi. Oğlum oraya hala ikinci seviye yapmadınız mı lan? Yapmışlar mı? Harbi yapmamışlar abi. Harbi bunlar odun ya. Yemin ediyorum. Laf etmeyeyim etmeyeyim diyorum. Adam sabahtan beri başında bekliyor. 2 falan yapmamış. Bir de bizimkini de 2 yapmayı unuttuysak var ya ne komedi olur. Şimdi şöyle de bir yemek alacağım abi. 2, 3. Şuna da biraz blok al. Ben diğer tarafı 2 yaptım değil mi? Gözüm kaç. Aynen yapmışım. Adam, oha adam çıktı mı? Harbi 2 kişi kaldık. İkisi de çıktı abi. Bizim adamlar çıktı ha. Şansa gel. Sarıdan da bir kişi çıktı. Ya kardeşim çıkacağım madem, niye giriyorsun oyuna ya? Of. 2 kişi kaldık biz. Aslında daha iyi ya, boşver. Bizim adam şu an hala 2 yapmamış ya. Çıldıracağım ya. Ya şunla aynı kaldık arkadaşlar. Hani şunla mücadele edeceğim. Şunla bir şeyler kazanmaya çalışacağım. Düşün. Seviyeyi düşün. 48 tamam. Bir tane balta alıp gidiyorum ben. Sen de ne yaparsan yap. Nereye gidiyorum gerçi böyle bu şeyle. Bunu Ege, bunu düşünsene Ege, şunu nasıl güveneyim de bırakayım gideyim ben. Şöyle biraz daha blok alalım. Şu Ege bir kaplayayım da hafiften. Eliyle en azından patlatamasınlar.
Değil mi? Şöyle çevresinde bir kapatacağım arkadaşlar. Şu taraftan önce. Tamam. Tamamdır. Aha bloğum bitti. Yemek artı blok alacağım. Şunların hepsini ben toplayayım da gör. Bir yeri mi açtı bizim adam? Altın ikinci seviye yapmış olamaz hemen yukarı çıkıp. Ben altınla bir ilgileneyim abi bir saniye. Bize adam mı geliyor bizimki mi? Galiba bizimki. Bunu ikinci seviye yapalım. Aşağıdakileri toplayalım abi bir saniye. Tamamdır. Oha oha adam gelmiş bize. Abi biz iki kişi görünüyoruz. Allah Allah. Sarı nasıl gelmiş bize ya? Abi yol yok bir şey yok gözünü sevdiğim. Nasıl geldin de buraya açtın ya? Arkadaşlar şu an var ya kafam allak bullak oldu. Nereden geldi o? Yol yok bir şey yok abi nasıl geldi? <laughs> Lan. TP falan mı kullandı acaba? Hack falan mı yapıyor ki? Sarı gene öldü. Allah Allah. Neyse abi ben gidiyorum. 3, 4, 5 şöyle gidelim. Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Sarıya bakıyorum. Sarı burası. Yol yok bir şey yok. Nasıl gelmiş bu bize? Bizimki güneş hafif yol yapar gibi olmuş. Geri vazgeçmiş. Şöyle bir ortaya doğru yol yapacağım arkadaşlar. Oradan sarıyı gideceğim. Patlatacağım. Sarı çıktı oyundan. Tamam. Sarıyı patlatmamıza gerek kalmadı. Okey. Şöyle devam edelim. Hadi bakalım. Space haritası arkadaşlar. Uzun süredir burada galiba video gelmiyordu. Hatta bu kanalda bu Space haritasını atmışımdır ya. Gerçi doğru atmışımdır. Video dışında falan oynuyorum. Oha çok yaklaşmışız lan. Şöyle bir merdiven şekli yapacağım arkadaşlar buraya. Tamam mı? Sonra şöyle gideceğim. Ortaya kim gelmiş? İki kişi var aşağıda. Demek ki mavi, yani ortaya kimse yol yapmamış. Hah tamam yapmışlar. Okey. Demek ki bunların egi savunmasız. Yardır oğlum. Yardır oğlum. Egleri savunmasız. Hadi Deniz'im. Bizim adam nasıl öldü? Oha lag girdi. Tam zamanında öyle bir zamanında lag girdi ki. Tamam. Gel oğlum. Şu altın elmayı bir yiyeyim seni bir öldüreyim. Gel koçum. Kaçmış gibi yapacağım ama tabii ki kaçmayacağım arkadaşlar. Zıplayıp zıplayıp kritik kritik vuracağım. Ne yapıyorsun lan sen? Lan ne oluyor lan? Hoppa tamamdır. Diamond'ı da açmıştır. Gel topla gel. Düz gel. Egin yok bir şey yok. Neye güvenip de geliyorsun oğlum?
Tamam, bu da gitti. Arkadaşlar kısa sürerse bir el daha atacağım. Bizim Ege mi gidiyor? Yo. Bir ikinci seviye. Çok iyi. Buradan da kasılırız abi. 10 numara. Hatta ben bir ok yay alacağım. Yukarı çıkacağım. Biraz bunların altından kasılacağım. 2 kişi kaldılar. Direkt red'e yardıracağım. Çünkü 3 kişiler tehlikeliler. Mavi bitti. Bir kişi kaldı. Maviden bir kişi kaldı arkadaşlar. Biri de oyundan çıktı. Kim çıktı? Kırmızılı mı çıktı? Yo ha, ölen çıkmış herhalde. Bir tane yumruk bir yay alacağım arkadaşlar. Şöyle. Buna biraz da ok alacağım. Şu şekilde. Ok az ya. 15 ok. 15 ok benim benzinime yetmez. Bizimki yolu kırıyor. Kır oğlum. Güzel, en iyisi. Ben burada biraz kasılayım. 8. Şimdi obsidian yapmış olabilirler. O yüzden bir kazma alacağım arkadaşlar. Onu şeye. Diamond'a. Diamond kazma alacağım ve yukarıdan biraz daha şey altın elmalık ve okluk için altın alacağım. Biraz da blok alsam yeterli herhalde. Tamam. Şöyle bir 10 olsun abi. Okey. Oldu değil mi? Tamamdır. Tamam, bir kazma, biraz daha ok. Şöyle bir tane elmas kazma, verimlilik 3, tamam. Biraz ok. Tamam, altın elmaya gerek yok zaten. 2 tane yeterli herhalde. Yetmezse de yapacak bir şey yok yani. Okla falan düşüreceğiz bir şekilde. Tamam, hadi oğlum yardıralım. Çünkü çok bekletmek istemiyorum arkadaşlar. Güçlenirler. Yani video uzatma gibi çabaya girmeyeceğim arkadaşlar. Adamları bitirirsek, öldürürsek bir el daha atarız yani. Kırmızılar yolu kıran kırmızılarmış. Aha aşağı falan düşüyorlar. Abi kırmızılardan ya kit var, o yüzden intihar ediyor. Şu şekilde gideceğim ki vururlarsa yana falan düşmeyeyim diye arkadaşlar. Yalnız blok almayı unutmam çok hoş oldu gerçekten. Şöyle bir gideceğim abi. Ok yok, tamam, bunlardan anladık. Hop şöyle gidelim. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Hoppa düşüyordum. Bizim adam niye sürekli ölüyor? Hayırdır koçum? Hayırdır yani. Şeklin kime anlamadım ki. Şeklin kime senin? Şuraya çıkacağım, buradan ağır çekimde ineceğim.
Şimdi. Hoba! Haydi haydi oğlum. Hop şöyle çıkacağım. Şuradan obsidyen tahmin ettiğim gibi. Oha! Abi iki vuruşta nasıl ölüyorum ben ya? Ciddi söylüyorum, iki kere vurdu adam ha. Lan. Kritik mi vurdu acaba ya? Abi iki ya da üç kere vurdu öldüm. Gerçi deri set vardı üstümde de. Birkaç kere vurdularsa. Ya oğlum ya. 3 kişiler ve obsidyen yapmışlar. Oyun uzayacak yani arkadaşlar. Şöyle bir tane de normal kazma alayım. Bunu işte blok falan kazmak için alıyorum. Şöyle altın elma da alacağım. Şu şekilde. Bize gelebilirler çünkü şu an bizim adam nerede hiç bilmiyorum. Biraz yemek alacağım. Ya bu haritada görünmeden gitmek imkansız gibi bir şey, o bayağı sıkıntı arkadaşlar. İşin komik yanı adamlar yolu falan da kırdılar. Yani biraz sıkıntı gitmemiz. Bizim adam yan base'den mi kasılıyor? Oha bize geliyorlar. Dur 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 dur, bizim diamond da çıkmış. Bizim adamı öldürdü ya. Yo bizim... Abi demir set mi çekmişler? Yoksa kitleri mi var? Ne var lan? La oğlum görüyorum da. Blue nerede? Ben Blue'yu bilmiyorum. O da bir hareket falan çekse, bir şey yapsa. Bize çekmesin de hareketi. Abi ya. Çok kötü oldu bu ya. Topla gel, düz gel oğlum. Gelmiyor ki. Bunu 3. seviye yapsak çok iyi olur aslında bak. Kırmızıya yol da var şu an. Ne yapsak abi bilemedim ya. Kolay kolay bitmeyecek bu oyun arkadaşlar da. Şunu seviye mi? Level. 10 yapıp bunu level atlattırayım. Şöyle pencere mencere yok mu buradan? Bakayım şu geliyorlar mı gidiyorlar mı? Bizim adam biraz boş gibi ya. Hiçbir şey yapmıyor sanki. Bunu ikinci seviye yapacağım abi. Bu şekilde olmaz ki. Lütfen taş o. Kimse gelmiyor şu an. İsim falan görmüyorum. Bizim adam eğleniyor. Upgrade generator'ı kim yaptı ya? Şimdi benim yaptığım mı bu? Yo, bilmiyorum ki. Ok alacağım biraz. Şimdi gelirler melirler, bir inelim bir bakalım ne var ne yok. Bak gelen git. Ya bizimki ne yapıyor abi? Kendi kendine düşüyor sürekli ya. Şunu bir yazıyorum. What are you doing? Ne yapıyorsun oğlum sen?
Manyak mıdır nedir? Bilerek mi yapıyor, ne yapıyor anlayamadım valla. Şimdi 3. seviye yapmaya bekleyeceğim mecburen. Şu an bize gelmeye çalışsalar bile düşüreceğim okum olduğunu şu an bilmiyordur büyük ihtimal. Bekleyeceğim son ana kadar. Son ana kadar. Bakalım. Gel oğlum bize gelmeye çalışsana hadi. Ha? Niye çalışmıyorsun? Biraz ortadan diamond mı alsam ki ya? Buradan düşürürsem artık hiçbir şey demiyorum. Hadi be. Ulan aslında iyi tarafa atmışım ha. Ortadan biraz daha diamond falan alacağım arkadaşlar. Bu oyun uzayacak gibi. Çünkü bu adamlar belli ki defans yapacaklar arkadaşlar. Şuradan ineyim. Şuradan hemen diamond kapayım. Altın maltın kapalım. Bir şeyler alalım gidelim. Bir de yukarıdan diamond alalım. Bizimki mi gidiyor? Bizimki ne yedin oğlum sen? Ciğer mi yedin? Yok lan ciğer değil. Ne yürek. <laughs> Ciğer ne alakaysa. Şimdi bizim yer bura. Şu aşağıdan biraz daha diamond alacağım. Biraz daha altın elma alacağım. Bir de yukarıdan biraz daha diamond alacağım. Gideceğim. 3. seviye yapacağım. Yaptıysa da set çekeceğim. Bundan sonra alayına gider. Tamam, kırmızı burası. 24. Bizimki niye ölüyor sürekli ben onu anlayamadım. Nasıl beceriyor yani? Bir de düşüyor yani. Geliyor şurada falan düşüyor. Ben de çok riskli yerde şey yapıyorum ha. Şunu hemen bir 3. seviye yapalım. Bizimki güneşe mi çıkmış? Abi güneşe kim yol yaptı bizden ya? Vallahi oyun o kadar karıştı ki. Bir 10 olsun. Biraz da gideyim şey alayım. Ok alayım. Altın elma alayım. Değil mi? Gelen giden yok. Şuna full ok al. Şuna altın elma al. Okey. 5 tane altın elmamız var. Aslında gitsek gideriz adamlara ha. Bunlardan da biri sıkılıp çıksa bizimkiler gibi. Bizimkiler direkt pat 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 çıktı. 20 olsun. Kendime bir set çekeceğim arkadaşlar hemen. 20 oldu. Bizim adam şu an nerede bilmiyorum. Keşke gitse de egglerini falan kırsa da imkansız tabii ki. Öyle bir umudum da yok zaten. Hadi bakalım. Setimizi bir yapalım. Setçi geldi hanım. Bizim egg duruyor değil mi? Ama 5 tane şey istiyormuş.
Bizim egg'in durması iyi bir şey. 10 oldu mu? Altını bir 2 yapacağım. Hem altın elma için hem de ok için bayağı gerekli arkadaşlar. 3 yapacağım pardon, zaten 2 yapmıştık. Altını hemen 3 yapacağım. 10 diamond istiyor zaten. Buraya 3 yaptık. Ardından gidip biraz daha diamond biriktirip işte bir şeyler alabiliriz. 9 diyor. Ben hemen şuraya bir tane sandık yapayım. Şöyle. Hatta şöyle şuraya bir yere koyayım da kıramasınlar egg'i falan. Ya şunlara zaten gerek yok da gerçi. Bunlar zaten bana direkt geldiği için. Şöyle alalım. Tamam. Bizim adam harbi nerede merak ediyorum. Saldırıyor falan mı acaba? Öyle bir şey ihtimal var mı ya? Yumruk bir. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım ben her ihtimale karşı. Şimdi ölürsek falan diye bir tane yumruk bir yay. Baştan ben bir tane var ya zaten. Şuraya atacağım abi bunu. Bunun yarısını da bir ok atayım. Yani orada güvencemiz olarak kalsın. Ölür eğer base'de doğarsak adamlar gelirken okla hepsini düşürebiliriz. Öyle bir güvence altına almış olalım kendimizi. Buna full ok alacağım. Şöyle demir seti çektik. Şuna ok alacağım abi. Tamam, şunu tepeye at. Bir tane de elmas kazma alıp gitsem mi ki ondan sonra ya? Şu an alabiliyorum elmas kazmayı. Bize gelen giden yok. Ben gitmezsem bu... Bir de adamlar beni öldürdü. Bizimki de iyi değil zaten. Gelip kırmaya çalışmıyorlar abi. Öyle bir sakıncalı durum var yani. Ben anlayamadım. Adamların ne istediğini tam olarak anlayamadım açıkçası. Hani neden saldırmıyorlar acaba? Hani oyun uzatmaya çalışıyorsa yani bilmiyorum. Anlayamadım. Harbiden anlayamadım. Anlayamazsınız. Şöyle yapacağım. Ama bunların şeyleri vardır şimdi ya. Şu 10 tane diamond chest'e bırakayım da. Öyle gideyim. Hadi bakalım. Biraz daha blok alayım dur. Blok yetmezliği var bende. <laughs> Blok alayım da abi. Şey olursa. Yukarı. Oo, mavi gitti. Mavi gitti. Kendi kendine öldü adamla. Sen o kadar dayan dayan kendi kendine öl ondan sonra, iyi mi? <laughs> Şaka gibi. Abi şu diamondlara da gözüm düştü benim. Bir saniye. Şurada oha. Geliyorlar arkadaşlar. Şöyle alacağım. Şuna bir. Bize geliyorlar. Harbi geliyorlar ha bak. Hoşuma gitti bu.
Şöyle şurada bekleyeceğim. Hoppa, güle güle. Güle güle koçum, güle güle. Gel, tamam, come on. Bak benim düşüremeyeceğimi zannediyor. Hoba. <laughs> Ne oldu, niye kaçtın koçum? Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar, iyi izleyin. Tamam mı şimdi? Onu da düşürseydim direkt zaten base'lerine gidecek. Oha, aşağı düştü. Harbi aşağı düştü. Gidiyorum. Abi adam aşağı düştü. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Harbi gidiyorum. Dur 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 dur. Abi setli kalmadı adamlarda. Eğer kaldıysa da bittik. Koş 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 koş. La bir öl la, la bir öl la, la bir öl la. Oh, kas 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 kas. Kaz oğlum. İşte bu be. Şimdi şunu ye. Oğlum yiyemedim la. La sen kime şekil yapıyorsun oğlum? Sen ayak ne ayaksın? Gel. Gel oğlum. Sen kime şekil yapıyorsun? Sen ne ayaksın? Sen ne ayaksın oğlum, gel. Ya ben buradan çıkar mıyım? Şunu öldürürüm buradan. Adam uçmuyor. Abi sen de mi hack yazdın ya? Uçtu! Uçtu! İşte bu ya. İlk denememde muhteşem bir oyun. Herkesi gene ben bitirdim. İşte bu ya. Taktiği gördünüz arkadaşlar. Birini düşürdüm. Biri de kendi kendine düştü. Direkt abi aldım büyülü altın elmamı. Gittim adamlara adabımla böyle. Egini normal istedim, vermediler. Ben de kırdım abi. Kaçırdım ben de. <laughs> Zaten adamlar bak eglerini kırıyorum. Adamın üstünde hiçbir şey yok. Hala şey yapıyor böyle. Bana şeyin içine atlıyor. Orada vurmaya falan çalışıyor. Abicim kaç işte yani, egini patlatmışım. Orada niye duruyorsun? Ne oluyor lan? Bağlantı zaman aşımına uğradı diyor. Neyse buraya dönelim. Arkadaşlar teşekkürler izlediğiniz için. Daha fazla Egg Wars videosu gelmesini istiyorsanız videoları beğenmeyi unutmayın. Bu oyun içinde güzel bir like atarsanız beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.